Hepinize merhaba. Önce YouTube kanalı ile ilgili yeni bir şey yaptım. Artık Brawl Stars oynamayacağım. Onun yerine telefonumda bulunan başka oyunları oynayacağım. Çünkü arkadaşlar artık 16.000 kupa, 16.500 kupayım ve bu çift şey vardı yani, bu onun yeni skin'i. Onu almak için ben o hesaplaşmaya her girdiğimde bana ya arkadaşlar inanabiliyor musunuz ya? Şu anda dışarıda da top oynuyorum zaten. Adam ilk map'e Daryl'la girmiş ya. Ben bir almışım. İki takım katletmişim. Adam Daryl'la gidiyor, her seferinde ölüyor ya. Hayır, olabilir mi böyle bir şey? Daryl'la girebilir misin ya? Arkadaşlar ben de dedim. Yeter oyun dedim. Benden buraya kadar. Artık kupa kasmıyorum. Bir şey de çıkartmıyorum dedim. Ne yapacaksın dedim. Hemen gittim oyunu sildim arkadaşlar. Ve bundan sonra Brawl Stars serüveni bitti arkadaşlar. Onun yerine başka oyunlar oynayacağım. Haberiniz olsun yani. Ama oynayacağım oyunlar en az sizin de Brawl Stars sevip izlediğiniz gibi gerçekten güzel bir oyunlar. Takipten ayrılmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten de güzel oyunlar oynuyorum yani. Bunların videosunu çektim. İleriki zamanlarda da o videoları görebilirsiniz. Brawl Stars hayatı sona erdi artık. Telefonumdan da sildim zaten. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.